Ağaçlar içinde bulundukları ekosistemlerin vazgeçilmezleridir. Topraktan su ve mineral maddelerini, havadan karbondioksiti alır. Güneş enerjisini de kullanarak organik madde üretir. Havaya oksijen vererek canlılara besin ve barınak olanağı sağlarlar. Ağaç dikmek, yeni bir yaşamın başlangıcına tanıklık edebilmek ve geleceğe nefes olabilmek için doğaya verilebilecek en güzel hediyedir. Fidanlar nasıl dikiliyor? Öncelikle dikim kazmasıyla tüplü fidanın kök boğazı seviyesini geçecek şekilde çukur kazılır. Çıkarılan üst toprak çukurun bir tarafına, alt toprak diğer tarafına konur. Tüpün alt bölümü kesilerek atılır. Tüp naylonu boyuna olacak şekilde kesilir ve naylon tüpten ayrılmadan dikim çukuruna yerleştirilir. Çukurun üçte ikisi toprakla doldurulur. Bu işlem esnasında daha önceden çıkarılan üst toprak alt kısma konulmalıdır. Daha sonra naylon tüp çekilerek alınır. Çukurun kalan kısmı da toprakla doldurulur. Ardından ayakla sıkıştırılarak dikim tamamlanır. Ağaçlar atmosferdeki sera gazlarını emerek küresel ısınma tehdidini azaltır. Karşı karşıya kaldığımız küresel ısınma sürecini geri çeviremesek de bir fidanı toprakla buluşturup büyüyüp yeşermesini sağlayarak daha fazla ilerlemesini engelleyebiliriz.